Merhabalar. Trambolin herkese uyan bir egzersiz tipi mi? Trambolini hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle elastik bir zemin üzerinde hoplayıp zıplayarak yapılan bir egzersiz. Hatta çocuklar oyun olarak kullanıyorlar. Olimpiyatlarda bir spor dalı olarak kabul edildiğinden beri erişkinlerin de çok ilgi gösterdiği bir spor dalı. Ancak hazırlıksız başlandığında ve kontrolsüz yapıldığında hem çocuk hem de erişkinlerde el, kol, bacak, boyun, omurga yaralanmalarına, kırıklara neden olabildiği de gösterilmiş. O nedenle dikkatli olmak ve özellikle erişkin, orta yaşlı ve yaşlı bireylerin bir antrenör eşliğinde başlaması önemli. Diğer taraftan trambolinle ilgili birkaç bilimsel çalışma var. Trambolinin dengeyi, kas gücünü artırdığına, diyabetik bireylerde insülin direncini, karın çevresi yağlanmayı azalttığına yönelik. Ancak bu çalışmalarda trambolin diğer yer egzersizleriyle karşılaştırılmamış. Biliyoruz ki düzenli egzersizin kendisi zaten bu işleri yapıyor. O nedenle burada hani trambolin mi yoksa o sırada bireyler başka egzersiz yapsaydı da aynı şey olur muydu? Ki olurdu. Dolayısıyla daha nitelikli çalışmalara ihtiyaç olduğunu belirtmek istiyorum. Trambolinle çok ilgileniyor ve başlamak istiyorsanız lütfen bir antrenör eşliğinde başlayın derim. Mini trambolin kullanacaksanız da çevresine güvenlik barları alarak kullanın. Bu şekilde devam edin derim. Dengede ve mutlu kalın lütfen.